Merhaba, hoş geldiniz. Ee, yaşadığımız olaylarla ilgili sizlere bir açıklama yapmak istiyoruz. Bununla ilgili olarak avukatımız İyazcimen bizle birlikte, şirket avukatlarımızdan. Ee, kendisine bırakıyorum sözü.
Merhabalar arkadaşlar. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrardan. Ee, bu konuda yapacağımız ilk etapta söyleyeceğimiz şey şu. Müvekkilimizin yani Ali Osman Akat'ın hakkında basında uyuşturucu baronu gibi iftira niteliğinde gerçek dışı ifadelere yer verilerek lekelenmeme hakkı ve kendisinin masumiyet karinesi ihlal edilmektedir. Müvekkilimiz hakkında kesinleşen herhangi bir hüküm olmadığı gibi müvekkilimizle alakalı şüphe teşkil edebilecek herhangi bir delil de mevcut değildir. Sulh Ceza Hakimlikleri soruşturma evresinde müvekkilimizi iki kez tahliye etmiştir. Sonra ne olmuştur da yeni bir delil olmamasına rağmen e, savcının itirazına, gerekçesiz yapmış olduğu itirazına binaen tahliye kararı veren hakim yeniden tutuklama kararı vermiştir. Ali Osman Akat'a karşı açılan bu soruşturmanın nedeni yaklaşık beş yüze yakın çalışanı olan Ali Osman Akat'ın çalışanlarından birinin kendi adresine sipariş ettiği kargo ile ilgilidir. Çalışanının şahsi eylemlerinden yöneticisinin sorumlu tutulması hukuken mümkün değildir. Ali Osman Akat, kargoyu sipariş veren olmadığı gibi kargonun alıcısı da değildir. Yine kargo sipariş adresi de teslimatın yapıldığı adreste Ali Osman Akat'a ait herhangi bir şirket mevcut değildir. Ali Osman Akat'ın bahsi geçen kargo siparişiyle hiçbir ilgisinin olmadığı iletişim kayıtları ve dosyada mevcut ifade beyanlarıyla ispat olunmuştur. Müvekkilim geçmiş Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Başkanlığı yaptığı dönemde birçok alanda Türkiye'yi temsil etmiş, haliyle devlet erkanıyla da temasta bulunmuştur. Nitekim bu fotoğraf kareleri, devlet erkanıyla çekilmiş fotoğraf kareleri asılsız olarak servis edilmiş ve bu haberle birleştirilerek müvekkilim hakkında mağduriyet yaratılmaya çalışılmıştır. Basında yer alan haberlerde kargoyu müvekkilimin bizzat Levent'teki adresten teslim aldığı gibi asılsız iddialar yer almaktadır. Yapılan haberin ve haberciliğin kamuoyunu yanlış yönlendirdiğine dikkat çektiğimiz tekzip metnimizde, metnimizden sonra kamuoyuna iddianamede yer alan başlıklarla ilgili yeni bir haber sunulmuştur. Yargılama süreci bitmeden, hüküm verilmeden, mahkeme heyeti kararını açıklamadan, çeşitli basın kuruluşlarınca kesin ifadeler ve konudan bağımsız başka haberlerle ilgili görseller kullanılarak müvekkilimiz haksız bir şekilde suçlanmış, adeta basın mercilerince yargılanmış ve itibar suikastına uğramıştır.
İlgili asılsız haber, soruşturmanın yüz on sekizinci gününde kamuoyuna son dakika haberi olarak servis edilmiş, iddianamede adı geçen kişilerin isimleri gizlenerek sadece müvekkil Ali Osman Akat'ın ismine yer verilerek itibar suikastına devam edilmiştir. Müvekkilimiz Ali Osman Akat, kendisine atılan iftiralarla ilgili yasal anlamda mücadelesini verecek, kulaktan dolma bilgilerle, yalan haberlerle kendisine isnat edilen suçlamalardan aklanacak ve itibar suikastı yapanlara karşı hukuki mücadelesini gerçekleştirecektir.
Personelin adı belli mi? Kargo gönderilen personelin.
Ee, bildiğiniz üzere e, basında çıkan haberlerde zaten en çok dikkat etmeniz gereken konulardan itibar suikastı dememizin en büyük nedeni bu. Verilen isimlerin ve gerçekten kargoyu teslim alan isimlerin isim soy isimleri basında yer verilmezken bir holding sahibinin ve yanında bu kadar çalışanı olan bir insanın isminin direkt olarak zikredilmesi tamamen bir itibar suikastidir. E, tabii ki çalışan personel belli ve tabii ki bizim e, şirketimiz bünyesinde çalışmış bir kişi ama bunun sorumluluğu e, Ali Osman Akat'a ait değildir. Hepimiz çalıştığımız yerlerde adresimize kargo siparişi verebiliyoruz. Hepimiz adresimizde bulunan yerde siparişimizi de teslim alıyoruz. Kaldı ki çalıştığı yere siparişini istememiş, sadece şirketimize ait şirket hattını kargosunu sipariş verirken numara olarak yazmış. Bundan kaynaklı olarak sadece şirketimizle ilişkilendiriliyor. Dolayısıyla bizimle bağlantılı bir konu değildir. Bahsi geçen Levent'teki baskın yapılan yer burası değildir. Takdir edersiniz ki şu an Sütlüce'deyiz ve bizimle birlikte buradasınız. Bizim genel merkezimiz burası. Dolayısıyla konuyla alakalı hiçbir şekilde bizimle bir bağlantısı yoktur. Söylenilen Levent'teki yerin ve e, kargoyu teslim alan Süleyman isimli beyefendinin bizimle hiçbir alakası yoktur. Ayrıca bahsi geçen altı tane şirketin de e, holding bünyemizde bulunmadığı e, ticari sicil kayıtlarıyla bellidir. Dolayısıyla o şirketlerin de bizimle bağlantısı yoktur. O kişilerin de bizimle bir bağlantısı yoktur. Sadece çalışan bir personelimizin ismi geçerlidir. Bizde çalıştığına dair kaydı vardır ama kargo bize gelmemiştir.
Haberlerde çıkan daha önceki gözaltında e, alınan kişilerden e, sadece üçü tutuklama kararı çıkartılıyor. Diğerlerinin salındığı haberi var.
Hı hı.
Bu konudaki bilginiz var mı? Yani bu insanlar da gözaltı sürecinde.
Bu süreç devam ettiği için bunlarla ilgili açıklama yapmak bizim için doğru değil. Yargı sürecindeki konular. Biz sadece şirketimizle ilgili olan kısımlarda konuşmaktan yanayız. Ee, ayrıca sizlerden ricamız e, basında kullanılan fotoğraflarda aile itibarını zedeleyecek fotoğraflar kullanılıyor. Burada Ali Osman Bey'in eşinin herhangi bir sorumluluğu ve suçu yoktur. Çocuklarının herhangi bir sorumluluğu ve suçu yoktur. Dolayısıyla aile itibarı için sizlerden özellikle ricamız E, onların birer okulları var, o çocukların birer yaşamı var. Dolayısıyla e, onlara zarar verecek, aileye zarar verecek davranışlar hoş değil. Rica ediyoruz o fotoğrafları kaldırmanızı.
Müvekkilinizle görüşebildiniz mi?
Evet, görüşebiliyoruz.
Görüşebiliyorsunuz. Ee, şu anda tutuklanmış olduğuna dair bilgiler var.
Hı hı. Doğru.
Yani gözaltı değil de tutuklanma yani. Çok bayağı bir tık ötesi.
Yargı süreci devam ediyor.
Şöyle orayı açıklayalım.
Ha.
Şimdi kendisinin tutuklu olduğu bilgisi var ama soruşturma evresinde iki kez tahliye olduğu bilgisi hiçbir yerde geçmiyor.
Hı.
Aslına bakarsanız herhangi bir yeni delil yahut da soruşturma evresinde eklenen bir dosyaya tutukluluk sebebi gerektirebilecek bir doküman olmadan tekrardan tutukluluk kararı verildi. İki kez tahliye oldu. Aynı dosyada, aynı delillerle sonrasında tutuklama kararı verildi.
İlk eylem ne zaman oldu peki? Sanki bir gün evvel olmuş da bir gün sonra duyurulmuş gibi bir hava var.
Yok, yok.
Şimdi yüz on sekizinci gün, yani on üç Nisan soruş, bugün yüz yirminci gün.
Bugün yüz on sekizinci gün mü? yüz yirmi gün o üç ay demek
Aynen öyle ve
Kasım ayında
yani.
ve bu ve bu
oluyor. Kasım ayında olan bir
Ha.
son, son dakika
olay.
Aralık ayından itibaren ve e, tutukluluk
imiş gibi lanse ediliyor.
Evet evet o enteresan.
süreci de Ocak ayı ile
Evet.
Bu üç aylık bir süreç yani sonuç. Kaç dediniz ilk, ilk olay?
on, on üçünde yüz on sekizinci gün, bugün yüz yirminci gün.
on üç Kasım.
Hı hı. Yok, hayır. Ee, on üç.
Aralık.
Aralık, Aralık İlker Bey.
Pardon. Aralık. on üç Aralık'ta e, gözaltı mı olayı oldu?
Hayır, sonrasında gözaltı ve tutuklama kararı ilk başta ifadeden sonra salı verildi.
on üç Aralık'ta ilk ilk e, ama gözaltına alındı ve salıverildi.
Doğrusu salı verildi. Aha.
Evet,
İfadesinden sonra salı verildi
Ha,
ifadesinden.
tabii ki.
ifadeye çağrıldı.
Tabii ki, tabii ki.
Ha.
Bu arada bir şeyin altını çizmekte yarar var aslında.
altı Ocak'ta e, tutuklanma oldu.
altı Ocak'ta tutuklanma ne zaman salıverildi?
Hayır, bu son tutuklanma altı Ocak.
Son tutuklanması altı Ocak.
Otuz bir Aralık'ta bir daha oldu. Tutuklanıp salıverildi.
altı Ocak'ta
O iki kere tutuklanıp salı verilmesi var.
tamam.
E, birincisi e, Aralık ayında oldu.
on üç Aralık.
İkincisi otuz bir Aralık'ta tekrar.
otuz bir Aralık var bir de.
Evet.
Hı.
Son altı Ocak'ta.
Evet.
altı Ocak'tan beri şu anda cezaevinde mi şey?
Evet.
Evet.
Ali, aa, sanki yani dün evvelsi gün gözaltına alınmış
İşte
Yok,
hemen tutuklanmış.
son dakika haberi olarak
ben şöyle...
Hep şeyler böyle çıktı yani.
girdikleri için.
O yüzden
Evet, evet.
İlker Bey, İlker Bey şöyle bir durum var, çok özür dilerim.
şaşırdım ben.
Ee, şimdi bizim e, özellikle e, politikayla, güncel siyasetle ilgili e, meslektaşlarımız, gazeteci arkadaşlarımız, onlar olay biraz politize olduğu için öne e, aldılar.
Evet.
Yoksa şunu söyleyeyim, yani sizin söylediklerinizin çok büyük bir bölümünü söyleme durumunuz hasıl olmazdı. Bu özellikle C H P milletvekili Özgür Özel'in falan filan konuşmaları sonrasında olay politize oldu. Politize olduktan sonra zaten çok fazla e, kullanılır hale geldi. Sanırım aynı görüşteyiz.
Ali Osman Bey siyasetçi değil, Ali Osman Bey bir iş adamıdır ve yanında da e, ciddi şekilde çalışanları vardır.
Ama bu
Burada mağduriyet e, hepimize yansıyor. Dolayısıyla bir an önce konunun e, temize çıktığı dönemi bekliyoruz hepimiz sabırla. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık.
Piyasada piyasada bir ticari rekabet e, var yani sonuçta ürüne. Yani bu olayın tertip midir, e, hadise midir bilemiyorum, yani bu adlandıramıyorum. Bu olayın altında bir ticari rekabet durumu söz konusu olabilir mi acaba?
Böyle bir şey olacağını düşünmüyoruz. E, Türk adaleti de zaten böyle bir şeye müsaade etmez.
Ben de
Çok teşekkür ederiz hepinize.
rica ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler.